Minecraft oynuyoruz. Ne oynasam? Lucky Block değil. İnternetim yok, o yüzden çevrim dışı gözüküyorum. Yerinde dur, o seni bulur ya. Simit var mı? Ben simit yiyeyim. Allahu Ekber. Ha na na na. Allahu Ekber. Korktum bir an. Creeper var sandım. Körüm de. Harbi körüm. Arkadaşlar belki yüzümü yayınlayabilirim. Yani şimdi şey diyeceksiniz. E, bize ne? Ben söylemek istedim. <gasps> Elmas! <gasps> Elmas! <gasps> Yerinde dur, o seni bulur ya. Haydi haydi. Kaldır kaldır. Ya ezber ediyor baba. Şarkıyı bilmiyorum, sallıyorum vallahi billahi. Şarkıyı da öğren gel. Şarkıyı da öğrensen iyi olacak vallahi bilmiyorum ki şarkıyı ne yapayım. Bana ne, öğren o zaman. Haydi haydi. Kaldır kaldır. Benim yarına bak ya, öleyim artık. Yaratıcıya geçip kendimi lava vuracağım. Evet. Ya, ay, lav, lav, sen adamsın oğlum. Oy, lavda yüzüyorum. Aa, öldüm. Aga be. Moye moye. Moye moye. Moye. Aa, sabunum düştü. Ben alırım efendim. Buyurun. Bugüne kadar kimse benim sabunu almadı. Herkes benden kaçtı. Sen çok iyi adam. Haydi haydi. Kaldır kaldır. Eller havaya, yürüyelim aşağı yukarıya. Al, ay beni, al beni küçükken seveyim seni büyükken. Al beni küçükken severim seni büyükken. Abau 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 abau. Abau ay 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 yahuna takın ya. Takın tukun ediyor. İstedim anasına vır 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 ediyor.
Kim o? Ali Yusuf mu? Çok iyiydim. Daha doğrusu çok kötüydüm. Sesini duydum. O kadar iyi oldum ki. Bir dakika, YouTube kanalım YouTube kanalım var. YouTube'da video çekiyordum. Videoyu kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi kalın, mutlu kalın.